Ya. Allah aşkına bak yaklaşalım. Bluetooth aç. Şunu şuraya yapıyoruz mu?
Yanlış oldu, bir terslik var.
Sen bu işin farkına varmadın mı lan daha? Savaştayız ulan!
Bakmayın abi.
Hadi yap.
Bak sen yap, ben tutacağım seni.
Eğer tutmazsam cam, dolaba girerim yani.
Gerizekalı, ben az daha beynimden oluyorum.
Orospu gibi davranma. Kanka ben ayağımı kaldırırken oradaki kaydırağı indirirsem ama adamlar bizi siker.
Kanka bunu indiremezsin. Çünkü bunu zaten vidalamışlar. Çiğilti atmışlar bunu.
Kral bak ben normalde kendimi duvara da dayarım, tamam mı? Buraya dayarım. Sen beni buradan ayaklarından ortaya getirebileceksen eyvallah.
Kanka ben ahtapot muyum?
Getiririz.
Olduğun yerde yap işte şunu.
<laughs>
Mal mısın?
Ben az önce yaptım ya.
Bak sana diyorum ki kendimi duvara dayarım.
Ee?
Sen ayaklarından tut, ben de ellerimle ortaya kadar geleceğim, bitecek.
Buraya kadar anladınız mı?
Tamam hadi yap.
Abla bir çekil.
Ya oğlum tamam.
Hadi yap hadi.
Tamam dur biz çıkalım buraya baksın.
Evet, özür dileriz. Oğlum bu nasıl televizyon lan?
Oğlum ben ters ev deyince üç artı bir ev dedim. Bu ne oğlum? Bir tane oda var burada.
Oğlum bu evin aşağısı da vardı.
Var mı? O zaman aşağıya inelim.
He, Nike ayakkabı vardı.
O zaman aşağıya inelim.
Dur yapacağız.
E gel o zaman hadi.
Ne, kimse yok mu?
Abi oradan başka bir yer yapamıyor musunuz?
Ha.
Ama var ya iki, Allah belamı versin.
Çekil amına koyarım, çekil.
İki.
Kamera var mı?
Var.
Nerede?
Hemen şurada. iki yüz lira para verdik.
Aa oğlum buradaysa nasıl yapacağız ki?
Evi kiraladık amına koyayım. Ne?
Nasıl yapacağız buradaysa?
Ne?
Oğlum adamlar bir şey demez mi?
Ya salak mısın? Ne diyecekler oğlum? Fotoğraf çekiyoruz burada.
Sikerim amına koyayım.
Heh.
Oğlum tutsana beni, tutuyorum.
Tutamıyorum al.
Lan ortaya gidelim amına koyayım.
<laughs> Tamam gel.
Lan oğlum nasıl gidelim? Sikim elime kan sıçradı. Oğlum beynim patlayacak. Lan indir amına koyayım. Beynim patlayacak.
Ya salak.
İndir amına.
Sana gel diyor. Lan sen ne kadar mal adamsın amına koyayım ya.
Kanka ben zor durdum elimin üstünde zaten, dur. Ha dediğim şey o. Bak senin o an dilim kasıldı amına. O an yapman gereken ne biliyor musun?
Baba su yok mu amına?
Bak dur dur. O an yapman gereken benim ayaklarımdan hafif şöyle bir güç verip kaldırmak, benim ellerimdeki yükü almak ufaktan.
Baba sen mal mısın? Ben şeytan başı mıyım amına koyayım? Nasıl kaldırayım?
Hayır oğlum sana beş yüz kilo kaldır demiyorum.
Şurada dur.
Ayaklarım.
Abi şurada dur. Ben bu pozu ben vereceğim.
Demek çok çete arkanda.
Vereceğim abi. Sen beni yakala. Bak mal gibi bırakma. Vallahi beynimden olurum bak.
Yarrağı yedik. Kral zaten ben seni tutamazsam ikimiz beraber dolaba gireceğiz ama.
Patlatma da.
Bak şimdi sen, sen öyle durma bak. Biliyor musun?
Durdum.
Hiç de güven vermiyorsun ha. Anasını şu kadar güvenmiyorum amına koyayım.
Tamam dur. Tamam kral dur. Durdum hadi. Bak topuğunla kafaya vurursan var ya <laughs> yedik kanka.
Kafana dikkat et.
Aşağıdan abi diyor ki bu eşekler ne yapıyor diyor. Hadi.
Tamam mı? Bak bir iki zıpla. Oğlum tutsana, sen mal mısın ya?
Kanka sen. Kanka senin bir ayağın bana gelirken bir ayağın Aa haritanın orada amına koyayım. Nasıl tutayım? Tekrar yap. Tekrar yap. Bak benim gibi şuraya yaptığım gibi yap. Oğlum oradan nasıl emekleyerek mi geleceksin Emirhan amına?
Ya gelmeyeceğim buradan, zaten direkt oraya çıkacağım ya.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz. Ben
Yap baba.
Sen sadece benim elimden kavra.
Tamam.
Az bir şey ayağım şuna temas etsin, oradan fotoğraf çek.
Sana dediğim şeyin aynısı oydu zaten.
Bak bu bak şimdi birazdan yaparız bunu. Sen o fotoğrafı çekmezsin sikerim ben abi. Başladı video çekmeye ama.
Videoda S S alırız kral, bu daha iyi. Hadi.
Alınıyor mu?
Oğlum manyak mısın?
Namaza mı yattın oğlum, hadi.
Diyor, bazen kiliseye gidiyor, bazen böyle.
Tut. Oğlum, beni niye aşağıya götürüyorsun? Salak adam.
Ya kardeş biz galiba bunu beceremeyeceğiz.
Becereceğiz dur. Bak sana, senden tek istediğim ne? Ben orayı yapıyorum ya.
Tamam.
Tamam mı? Sen bileklerimden tutup hafif benim gücümü esneteceksin. Ben de elimle ortaya geleceğim, bitecek.
Tamam abi.
Sen de benim bacağımı tutarken şöyle böyle mal mal gibi falan poz verebilirsin.
Tamam abi gel. Siktir git, ben niye mal gibi poz veriyorum? Yat.
Gençler selamünaleyküm. İstanbul Trip'ten selamlar.
Yakala.
Tamam. Hafif kaldır beni.
Hanginiz açtı yayını?
Şimdi ama bileğinden kaldıramam.
Oğlum hafif kaldırsana. <laughs> Oğlum hafif kaldırsana beni.
Dayı bileğinden kaldıramam.
Şu, hafif tutacağım bak, hafif.
Dayı kalkmazsın, manyak mısın sen? Nasıl kaldırıyorsun ya? Şuradan tutup zaten şöyle dokunuyorum sana bak şöyle.
Evet. Baba biz bunu yapamayız. Gel gel portakal mortakal dişle bir şey yap orada.
Tamam aşağı inelim aşağı, tamam ya. Ramazan abi. Efendim? Alo. Alo.
Dayı bunu ne yapacağız?
Efendim?
Ben bunun düzünü takmayı biliyorum. <laughs> Tersini bilmiyorum ki.
Evet buradaydı. Sesin gelmiyor galiba.
Ya bırak şu telefonu, gel şuraya.
Oğlum bir saniye ya, hacı bir numara ya, bu kim ya? Ya oğlum sen mal mısın ya?
Kanka ben bunun düzünü takmayı biliyorum. Tersini bilmiyorum ki. <laughs> Yine olmadı. Şunu tak oğlum ya.
Mal. Ben ne dedim size? Abi bizim her şeyimiz olduğu kadar.
E yine olmadı. <laughs> Oldu kadar diye bir şey mi var?
Bak oldu. Mal oldu işte.
Bırak, seni bıraktı teyze.
He. İşte böyle bayan ablalar da arıyor.
Oğlum burada dört yüz dört koymuş.
Ya o değil de bu terlik kiminse ayak koyuyor ha.
Kafam güzel oldu.
Tamam. Şimdi bu hep ters oldu. Bu da yatak. Benim bizim baza hep böyle açılıyor ya. Bu da böyle açılması lazım.
Hayır oğlum.
Kanka bu baza değil ama.
Bu buradan aşağıya açılması lazım.
Kanka işte baza değil o. Kanka bu.
Oğlum bunların düğmesi
Kanka bu parfüm çok güzel bu arada, biliyor musun?
O parfüm mü oğlum?
Her sabah.
Gaz lambası oğlum bu, mal mısın?
Ya siktir git, mal mısın? Parfüm, parfümün o deliği ne işi var?
Ha. İnvici. Kur'an-ı Kerim okulu gibi oldu lan.
Peki dayı bir şey söyleyeceğim.
Ana bu ne lan? Dayı ben çözdüm. Bu lavuğun yaptığı gibi yapacağız. Bur buraya oturdun ya. Yerden çekeceğiz bunun ters çektiği gibi.
Nasıl yani?
Bak lavuğun yaptığına bak. Bu ters dönmüyor mu anlamadım. <laughs> Bak oturmuş yerden sen...
He.
Oğlum kamera var önünde salak o. Bura ne?
Ne? Banyo kanka.
Jacuzzi mi oğlum?
Ama kanka onu nasıl yapıyorsun biliyor musun? Bir saniye çık bakalım.
Dur lan beynim durdu lan.
Bir saniye. Nasıl oldu lan?
Ha bu tavan lan doğru.
Amına.
Bak şuna bas. Köpük atar. <laughs> Atmaz oğlum saçmalama.
Atar matar amına. Bir kere basmıyor ki. Ha. Peki.
Oğlum banyoda cam mı olur ama?
Hani tersti? Yakaladım. Abi bug'ını buldum.
Makar makar da oğlum. O değil de kaliteli şampuanlar ha. Ama bug'ını buldum abi.
Kanka boş kutusu çöpçülerin hepsinde var. Verirler. Ya oğlum.
Biz kesinlikle bir şey yapmadık. Bu zaten böyleydi. Evet. Bu annem sepete eşya.
Oğlum bura şimdi yer mi? Bura harbi tavan gibi gözüküyor ama ya.
Kanka hayır, orası yer, burası tavan. Peki orası tavansa bu ne? Bu yastık mı? Bu ya ne ne yapıyor? Aha bir saniye.
Ben dedim ya oğlum onu.
Kameraman.
Şimdi kral. Şimdi kral. Kafanı çıkart. Bu nasıl açılıyor yani? Bu ayna nasıl açılıyor? Oğlum bunun hepsi tersi.
Kanka cüzdan var.
Oğlum ne güzel koktu lan o. <laughs> Ananı sikeyim.
Tırnak makası lazım mı?
Diş macunu. Diş macunu dedim, macuna dair hiçbir şey yok abi. Fırçası.
Lan ne oluyor? Dayı, dayı.
Yukarı yukarı.
Burada bunun içine girer miyiz lan?
Oğlum ne diyorsun?
Bak ayağını buraya koy diyor.
Dayı.
Dayı bir saniye, burada bir daha deneyelim mi?
Dayı. <laughs>
Görüyorsun.
Oğlum nasıl takıldık amına koyayım? Reis vallahi doğru düzgün taktık, haberin olsun. Dayı bu evde gizli bölme var ya galiba. Orada bir şey yok oğlum.
E gizli bölümler de var.
Şu oda sıkı sıkıyor mu? Bunda bir, bir bu doludur kanka. Dolu lan abi. Bu sikeyim çıktı.
Ben burada ters durayım. Biriniz beni sabit tutun. Allah'ım yine bir şey mi kırdım? Sana demirden sik olsa dayanmaz kardeş.
Oğlum bu nasıl basıyor?
Bak şimdi bak. Bak şimdi geri zekalı kardeşim. Ben bir yere alabilir miyim? Bak.
<laughs>
Bir saniye. Bak burada ayarlaması var. Bak gel buraya gel. Geri zekalı.
Bas lan.
Ha. Bak. Duyuyor musun sesi?
Sıkmadı ki.
İçi boş çünkü. Sesi duyuyor musun?
Tamam.
Motor çalışıyor.
Daha demin bende de öyle oldu.
Tamam kanka. E bunu nasıl sokacağız bir lavaboya?
Boyu kısa olanlar almasın demişler. Hadi.
Biz gene niye çıkıyoruz?
Gel dayı gel bak.
Peki bu ev terse. Ben şu an tersine mi gidiyorum?
Evet. Oğlum harbi merdivenler ters değil niye?
Mal merdiven ters olsa nasıl çıkacaktı? Maymun mu biz amına koyayım? Nasıl çıkacağız?
Öyle değil oğlum ya dur. Gerçi oğlum salak mısın? Merdivenin hem çıkışı var hem inişi ters olma imkanı yok.
Abi bir saniye.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin.
Sana çözeyim. Bak reis. Ters evde çalışan ilk şey. Zınk. Gördün mü?
Peki bu şu an tersine mi gidiyor düzüne mi? Maşa? Abi sıkıntı yok, ben yapıştırıyorum onu.
Kanka.
Tabii efendim.
Evet, bu bunu tutar. Bir müddet tutar. Kanka bu arada var ya, şu herkesin evinde yok. Pro kesici.
Ne? Ne kesici?
Pro kesici. Kafasını kesmek için. Bir, bir sigara. Bir sigara versene bak bak.
Yakılmıyor lan burada.
Şuraya koyalım. Kanka maşa düşüyor. Evet. Maşa düşüyor.
Dayı.
<laughs> Tamam bir saniye sakin ol.
Biz aşağı inelim.
Oğlum bak. Ben gidene kadar dur. Gittikten sonra dökülüyor bu. Ne var?
Uygun olsun dedim. İyi yapmış mıyım?
Tamam.
Dayıcım.
Bir saniye dayıcım bak burada bir şey yapmaya çalışıyorum. Tamam. Derdimiz iki yüzden de olmayalım.
Lan oğlum bırak artık ya. Yürü.
Ne? Oğlum belki para mara var. Geri zekalı hiç. Anne seni... Ananı sikeyim çivi bırakmış. Zımbalar çıkmış burada amına.
Baba yürü baba.
Ben şu an ne yapıyorum?
Oğlum ay da tersmiş lan. Dur dayı benim.